Oo, buyur Zeynel, gel gel gel, otur şöyle. <laughs> Evet. Hamido kardeş, bizim Zeynel'in bir maruzatı vardır.
Neymiş?
Ee, anlat. Hadi. Allah'ın izniyle Elif kızı isteriz kurban.
Ne?
Zeynel bir babalık etsin. Yetim büyümüşüm, baba yüzü görmemişim. Büyüğümdür, baba bilip seveyim, sayayım. Hamido da beni bir oğul bilsin diyor. He? Elif kıza hükümet nikahı da, hoca nikahı da yaparız Hamido. Hadi. Baş, başlık isterim dersen, al şunu. Al al. Al da başlığa sayarsın, al, al. <laughs> Uzun etmeyeceğim Hamido. Çoğunu veren maldan, azını veren candan derler, hadi. <laughs> Hadi al, al bakayım, al al. Al şunu be. Hadi.
Buyur müdürüm, hoş gelmişsin.
Elif kızı bey evine götüreceğiz. Babasına söyle, beyin emridir, bilsin.
Baş üstüne. Hamido'yu çağır, çabuk.
Hamido! Hamido! Elif kızı al da gel! Bey emridir!
Duydun mu? Yürü!
Gel. Beni özleyince
He?
böyle tutacaksın aynanın şapkını.
Bele mi?
Şuraya tutacaksın. Orası beyin yeridir. Şura bizim mutfaktır. Şura yattığımız yer. Üç kere şap tuttun muydu?
<laughs> Üç kere tutarım.
Geç.
Sen de ister misin?
Evet.
Gel, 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 gel.
Dur hele.
Al.
Biraz da bana ver.
Al.
Bakayım.
Ya bakayım ya. Al.
Ne?
Al. Koş, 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 koş.
Gel. Gel, gel.
Koş, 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 koş. Al bakayım. Al.
Sen de al. Sen, sen.
Ay yavrum benim.
Al bakalım. Al.
Hadi bakayım, hadi.
Oh,
Ah, gel, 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 gel.
al bunu da sen.
Gel. Ay, kurban kurban.
Gel.
Al bakayım, ha?
Ver biraz daha.
Al.
Nere tutan aynayı?
Nerede lan?
İşaretini görmüşem, hayırdır?
Şaşırmışım Elif.
Neye ki?
Babangil, Hamido çağırmış. Gittim otur konuşak dedi. Beşi bir yerdeleri geri verdi. Kavlimizi unutak, başlıktan vazgeçek dedi.
Babamgil vazgeçse, ben ister miyim Zeynel? Sıkma canını.
Bilirim, beni sevirsen. Lakin bir laf dolandırırlar ortada.
Ne derler?
Derler ki, Elif bey evine evlatlık gidecek. Hamido büyük para almış derler.
Almamıştır. Öyle olsa da bize ne Zeynel'im? Üstümüze varırlarsa kaçarık.
He ya, kaçarık.
Buyur.
Gel hele. Bey evine horozlar gidecek. Musa çıkar şunu. Gel. Gel, gel, gel. Gözün gibi bak ha, ona göre.
Atın şuraya.
Kız, ne oldu?
Sırma, Elif, ne olmuş?
Ha? Kusuyor!
Bu kız da hep kusuyor, bir illete mi yakalandı ne?
Kız! Uyandı mı?
Uyandı.
Ne istiyor, çay mı?
Çay.
Hmm.
Salak! Pislettin ortalığı. Ne aptal şeysin sen? Şakadan da hiç anlamıyorsun. Kalk hadi, kalk, kalk diyorum sana. Kalksana be, kalk hadi! Kalksana, Allah cezanı versin! Kalksana, kalk diyorum sana, kalk! Kalk be, kalksana!
Hamileymiş.
Kimden peydahladın bu piçi, hı? Açık havada, hayvanlar gibi. <laughs>
Ne lan bu? Allah Allah!
Yürüyün biz de aynalarımızı alalım, hadi! Koşun! Sakın benim aynamı alma!
He? Va! <laughs> Ver hele Cemal, ver.
Ha?
Ha, ha, hani?
Lan kardeş, ayı çıksana güneşe.
Ha, gel hele Cemal.
Ha?
Bak, nasıl oynuyor?
Va! <laughs>
<laughs> Ayı.
Dur hele sana tutam ha.
Ha?
He, yok. Ha, oradan.
Gördün mü nasıl oynuyor? <laughs> Hadi çocuklar, Memo Güler! Hadi koşun! Hadi! Koşun!
Hadi! Hadi
Ne? Gelin şuradan lan! Yürü! Lan! Sizi gidin pisleri! Tek bir şey boklular sizi! He! Yürü! Yürü gidiyoruz!
Hadi biz oynayalım! Hadi biz kendi kendimize. Hadi oynayalım! Ali bana tutma.
Ne oldu kız? Niye yolladılar ki seni, he?
Bebeğimiz karnımdadır Zeynel. Doktor anlamıştır. Bey istememiş, madem öyledir. Kovun gitsin demiş.
Bey kısmısıyladır. Keyif onun, dediğini yapar.
Ciğerime işlemiştir Zeynel. <laughs> Hizmetini görmüşem, bir dedi ki ilgi olmamış. Hey, ko koşun lan! Hadi çabuk! Hadi gel!
<laughs>